Düzeltmek istediğimiz ashab-ı kiram üzerinden, düzeltmek istediğimiz şey sanki orijinal Müslümanlık, samimi Müslümanlık ne kadar yırtık gömlekle dolaşırsan, ne kadar pantolonun eski yırtık olursa, hele hele katırla dolaşıyorsun, araban asla yok ise o kadar Allah'ın dostusun şeklinde anlaşılması kesinlikle doğru değildir. Müsriflik haramdır. Nimete kul köle olmak yasaktır. Allahu Teala'nın nimetini, şükrünü vererek, hakkını eda ederek kullandıktan sonra en zengin insan mümin olmalıdır. Dünyanın bütün servetleri, imkanları sabah namazında secde eden, yeri geldiğinde teheccüde kalkabilen müminin önünde eğilip bükülmelidir. Mümin böyle olmalıdır ki Allah'ın yarattığı bunca nimetlerin hakkı gerçekten verilmiş olursun. Kafirin elinde nimet bulunduğu zaman, madenler kafirin borsasında açılıp bozulduğu zaman, mümin de bundan zarar görüyor, insan da zarar görüyor, hayvanlar da bundan zarar görüyor, tabiat da bozuluyor. O zaman derelerimiz zehir gibi akmaya başlıyor. Çünkü teknoloji, dünya nimetleri kafirin elinde olduğu için, kafir ölçüsüz kullandığından, haram helal bilmediğinden, yarın hesabını vereceğine iman etmediğinden dolayı, onun için fabrikasının para üretmesi önemlidir. Bacasından zehir saçılıp saçılmadığıyla ilgilenmez kafir. Ha, Avrupa'daki fabrikalar zehir saçmıyor ama niye böyle diyorsun? Alimallah, onların başında ağır çevre cezaları olmasa zehiri ekmek diye insanlara yedirirler. İnsana acıdığından, tabiatçı, çevreci olduklarından değil, çevreye zarar vermek parasına dokunan bir ceza sistemiyle dengelendiğinden dolayı öyledir onlar. Kafirin ne kendine ne insanlığa merhameti olmaz. Kafirde merhamet olsa ebediyen cehennemde kalacağı cehennem ateşine karşı bir kendine acırdı. Kendine acımayan, iman etmeyen başka insana, çocuğa acıyormuş, kedilere mama yapıp veriyorlarmış, çevreciymişler. Bunu kedilere anlatsınlar. Kimse kimseye anlatmıyor. Elbette kedi besleyecek, elbette köpek besleyecek. Çünkü Allah'ın yarattığı bir kadın olarak, erkek olarak doğurup çocuk besleyemiyor. Bu duyguyu neyle giderecek? Doğurmanın zahmetine katılamıyor. Başka köpeğin doğurduğu köpeği besleyecek.
Ruh o kadar, mantalitesi bu, kafa yapısı bu, idrak bu. İnsan olduğu için, insan olarak yaratıldığı için okşama, sevme, besleme, yavrum deme duygusu var. Kendi cinsinden bir insana bunu diyemiyor. Köpeğe demek zorunda, kediye demek zorunda, çakal beslemek zorunda. Başka alternatifi yok bu dünya şartlarında.